Vay canına, bu Kinder. Sürprizlerimiz bizi bekliyor. Büyük sürprizler, büyük. Bakalım bende ne var? Ne? Bu yalan. Çiğ yumurta mı? Ben de oyuncak istemiştim. Şimdi ben denemekten korkuyorum. Çikolata gibi eğlenceli. Burada iki tane daha bebek var. Küçücük. Ve burada da yalan. Bunlar çiğ yumurta. Çiğ yumurta yemek istemiyorum. Tabii. Bir tavuk yetiştirebilirim. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksiniz. Bak, yumurta hareket ediyor. Bakın, bunlar gerçek tavuklar. Çok küçük ve kabarık. Çok tatlı. Çok güzeller. Kapakların altında ne olduğunu öğrenelim. Şimdi bakacağım. <gasps> Vay, belki de öyle görünüyordu. Yok, orada hiçbir şey yok. Evet, tamam, hiçbir şey yok. Bakın siz. Tamam. Ay, bu. Sende de öyle. Ay. Evet bu. Evet, bunlar ne olduğunu anladık. Çok kötü kokuyor. Bende daha da kötü. Belki bu çikolata. Bende kokmuyor. Julia, hayır yapma. Gerçekten çikolata. Daha doğrusu Nutella. Ben onu sadece seviyorum. Benimkini de dene. Tamamdır. Ben zaten hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu hepsi Nutella. Ayrıca çok lezzetli Nutella. İşte olsun, dene. Ay, gerçi. Lezzetli. Çok daha fazla eğlenceli. Emma'ya da birkaç ısırım ver. Al, tamam. Ay, iğrenç. Aa, eğlenceliymiş. Bir daha ver. Ay, balık o iğrenç ve çok kokuyor. Emma başla. Evet Emma, hadi. Ben mi? En azından küçük bir balığım var. Bu ne iğrenç bir şey. Austin, sen yap.
Okay.
Yapamam. Kokuyor. Onu bıraksam iyi olur. Bırak yaşasın. Zavallı bir balığı öldürmek istemiyorum. Julia, zaman sana da geldi. Aa, bir fikrim var. Şimdi bir mutfak eseri olacak. İnanılmaz kokuyor. Acıktık artık. Şimdi herkes için yeterli olacak. İşte tutun. Hiç yemediğiniz balıklardan daha lezzetli.
Acaba bu sefer ne olacak? Oh kahretsin, bir tane ve çok küçük bir cips. Kocaman. Ben de küçücük. Yalnız sen de değil. Emma'ya bak. Onu yutmaya hazırım. Neye bakıyorsunuz? Sadece çok lezzetli. Bende de iyi. Ama çok küçük. Ve dişimde de kaldı. Julie, belki ikimiz paylaşabiliriz bunu. Hayır. Emma'dan iste. Kim gerçekten çok lezzetli. Emma, en yakın arkadaşınla paylaşsana. Asla. Pekala, tamam. Nasıl daha lezzetli hale getireceğini biliyor musunuz? Sos. Al bakalım. Hadi. O gerçekten çok lezzetli. Julia, sen de al. Yanacağım. Tutun, düşüyorum. Sakin ol. Hepimiz için zor olacak. Hadi başlayalım. Oo, biber geri dönmeye hazır. Aa, biraz bana su verin. Al, al şunu. Benimkini al. Hayır, benimkini. Benimkini al. Beni kızdırma. Sakin olun. Oo, teşekkürler. Julia, ye. Ben mi? Belki yapmasam. Çabuk ye. Tamam, tamam. Aa, ben bir ejderha gibiyim. Sanki ateşten çıkarılmış gibi hissediyorum. Şimdi Emma. Sanırım gitmeliyiz. Haklısın. Ben güçlüyüm, yapabilirim. Ne? Bunlar şeker. Kırmızılar, yani en sevdiğim. Süper. Hey, istiyor musunuz? Ya o kutunun orada. 1, 2, 3. Hepsi bu mu? Çok küçük karpuzlar. Ama benim dev bir karpuzum var. Aa, katilim. Keseceğim her şeyi. Bu ürkütücü görünüyor. Sanki insanları kesiyor gibisin. Bak ne kadar temiz bir karpuz var. Ne? Kahretsin, karpuz mu kaybettim? İç organların bir vuruşta kontrol etmeye mümkün olduğunu biliyor musunuz? Dikkat, ölümcül numara. Aa, çıkarın beni buradan, hiçbir şey göremiyorum. Şimdi çıkarıyorum. Hiçbir şekilde gelmiyor. Ne yapacağız? Biliyorum galiba. Eğer karpuzu çıkaramıyorsak onunla yaşayabilirsiniz. Başka bir şey. Hala hiçbir şey göremiyorum. Yardım edin.
Bakın bu brokoli. Ona bayılırım. Bu çilek mi? Ama ben seviyorum. Seviyor musun bunu? Evet, sen delisin. Ama ben başlayacağım. Çok iğrenç görünüyor. Tadı da aynı. Ben de zorunda kalacağım. Kusacağım şimdi. Ay. Al, buraya yap. Oh, daha iyi hissediyorum kendimi. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Şimdi ben yiyorum. Tamam, kafamı yemek gerekiyor. Brokoli çok faydalıdır. Şimdi daha güçlü ve daha sağlıklı oldum. Pekala, yeni tur. Böyle küçük bir kurabiye mi? Tabii, sihirli silahım var. Şimdi başka bir şey. Bana da ver lütfen. Yaşasın, bakın işe yaradı. Nasıl da çabuk büyüyor. Ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Nefis. Ve şimdi ben. Acaba kurabiyeleri ne kadar abartırabilirim? Hadi öğrenelim. Ne kadar hızlı büyüğüne bakın. Ne? Peki nerede? Ah, abarttım galiba. O kadar büyük yapmamalıydın. Bizde de kaldı. İlk meydan okumada herkesi neler bekliyor? Vay canına, bu limonata mı? Vay be, görünüşe göre büyük anne yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyor. Dikkatli ol, büyük anne limonu düzgün dilimlere ayırmaya başlıyor. Onları büyük bir bardağa biraz da şeker koyuyor. Sakin ol büyük anne. Bu limonlar size ne yaptı? Sakin ol, her şey yolunda. Gazlı su ekliyoruz. Pekala, şimdi karıştırıyoruz. Biraz buz ve nane. İyi iş çıkardın büyük anne. Şimdi şefin sırası. Şimdi size gerçek limonata nasıl hazırlanacağını göstereceğim. Bu arada benim özel tarifime göre başlamak için salatalıkları ince bir şekilde doğruyorum ve dilimleri sarıp ve bir bardağa atıyorum. Ah ne koku. Bardağa yeşil çay ekliyoruz. En sevdiğim. Şimdi limonu kesiyoruz. Limonata bir dilim ve süs olarak bir dilime ihtiyacımız var. Salatalıkla süsleyeceğiz ve taze nane. İşte böyle. Mükemmel. Vay be, ne kadar havalı. Ops, bu gazoza kapatırmışım kendimi. Durun bir dakika. Bu da iyi bir fikir. Gazozu bir bardağa döküyoruz. Ah evet, meyveleri harika olacak. Şeker ekleyelim. Ne kadar tatlıysa o kadar iyi. Şimdi hepsini çırpıyoruz. Ortaya çıkan şeyi gazozumuza ekliyoruz.
Karıştırıyoruz. Meyve şurubu. Daha da tatlı, daha da lezzetli. Limonatayı süsleyelim. İşte böyle. İyi iş çıkardın Jane. Şu limonataya bir bakın. Bence Mary'nin kesinlikle hoşuna gidecek. Yoksa büyükannesinin tarifini daha çok sevecek mi? Ya da şefin nefis limonatasına ne dersin? Çabucak öğrenmek istiyorum. Hadi çabuk dene Mary. Önce şefin limonatasını deniyor. Ne? Görünüşe göre Mary bu limonatanın tadını hiç beğenmedi.
Oh.
İnanılmaz. Peki denemeye devam ediyoruz. Büyük annenin limonatası fena değil. Geriye sadece ablasının limonatası kaldı. Mary onu en çok sevecek mi? Vay be, evet. Bir kazananımız var ve bu da Jane. Hak ettiğin zaferi için tebrikler. Vay be, kaç ürün var. Peki ne pişireceğiz? Balık mı? İşte bu. Şimdi bu yemeği pişirmede ustanın kim olduğunu göreceğiz. Görünüşe göre büyükanne boşuna zaman kaybetmemeye karar vermiş. Her bir parça balık alıp tavaya koymuş. Tamam, büyük annem gibi yapmaya çalışacağım. Ve bu koku ne ya? Tamam, sanırım işe yarayacak. Şimdilik oyun oynayabilirim. Tamam, balıkları çevirmenin zamanı geldi. Biraz tuz, şimdi biber. Çok güzel, çok iyi. Ne? Görünüşe göre burada kimse balık pişirmeyi bilmiyor. Neyse, şimdi size her şeyi göstereceğim. Öncelikle biraz portakala, biraz baharata, biraz yağ ihtiyacımız olacak. İşte böyle çıtır çıtır ekmeğimize balıkları daldırıyoruz ve kızartıyoruz. Neredeyse unutuyordum. Bunların hepsine ihtiyacımız olacak. Evet, harika. Hepsini karıştırıcıya atıyoruz. Tadı için biraz portakal suyu. Ah, şimdi sosumuzu çırpma zamanı. İnan bana bu kadar lezzetli bir şey denemediniz. Bu arada balığımız iyice kızardı. Bir tabağa koyuyoruz. Şimdi en sevdiğim yemek servisi. Benim restoranımda böyle balık servis ediyoruz. Kireç ve özel sosumuz. İşte böyle sonunda biraz yeşillik de mükemmel. Kızım yangın çıkarmaya mı karar verdin? Hadi dikkatli olmasın Jane. Balığına ne olduğuna bak. Ama artık hiç zaman kalmadı. Balıklarını böyle servis etmen gerekecek. Dürüstçe söylemek gerekirse pek iyi görünmüyor. Büyük annenin balığı hakkında öyle söyleyemem ama mükemmel pişmiş, sonunda şefin yemeği. Evet, böyle bir porsiyon restoranda bile takdir edilir. Mary onu sevecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Görünüşe göre Jane'in hemen dislike koymuş. Şimdi büyük annenin yemeği çok lezzetli ama belki Mary henüz şeften balık yemedi. Bakalım, görünüşe göre restoran yemekleri Mary'nin ağız tadı için hiç uygun değil. Üzgünüm şef ama bu sefer büyükanne Mary'nin kalbini fethetti.
Üçüncü tur zamanı. Tamam bakalım. Vay be kek. Katılımcılarımızdan hangisi en iyi? Büyük anne. Tabii ki pişirmekte çok iyi. Hemen hamuru pişirmeye başlıyor. Bu hıza bakın. İşte bu. Harika. Büyük annem gerekli tüm malzemeleri ekledi. Çırpma zamanı. Hamuru gerektiği gibi çırpıyor. Ve tabii ki kek kalıpları olmadan hiçbir şey yapamaz. Ne kadar güzeller. Hamuru dikkatlice bu şekilde kalıplara döküyoruz. İşte böyle. Geriye kalan tek şey kekleri fırına koymaktır. Harika. Aferin büyük anne. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. Şefte işler nasıl gidiyor? Görünüşe göre hamuru neredeyse hazır. Şimdi meyveleri koyuyor. Vay canına. Meyveleri hamurla birlikte çırpıyor. Ne kadar güzel. Sırada ne var şef? Kalıbı çıkarmanın zamanı. Güzel kırmızı şeyi büyük bir kek kalıbına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Süper. Vay canına ne kadar havalı. Bende ne var? Ay hamuru nasıl yapacağım ya? Çok sıkıcı. Bir fikrim var. Geçenlerde hayat hilesi gördüm. İşte bu çok dahice. Bu kadar basit bir şekilde kek yapabilir miyim? Ve bu kadar havalı mı olacak? Tamam, karar verildi. Hadi bakalım. Şimdi bu hayat hilenin nasıl çalıştığını göreceğiz. Süte kakao tozu ve biraz çikolata şurubu ekliyoruz. Tamam, şimdi çırpıyoruz. Ortaya çıkan şeyi bir bardağa döküyoruz. Bu tarif için fırın işe yaramaz. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Mikrodalga fırın. Harika. Bardağı mikrodalgaya koyuyoruz. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. Ah ve büyük annemin kekleri hazır galiba. Vay canına ne kadar lezzetli. Ay ne koku ama. Kekleri bir tabağa koyduk. Üstüne biraz pudra şeker ve görünüşe göre şefin pastası da hazır. Baksanıza çok yakışıklı ve güzel bir şey. Tabii ki şefin özel servisi olmadan hiçbir şey yapamayız. Ne kadar krem şanti var. Aferin, bravo şef. Benim kekim de hazır. Umarım bu hayat hilesi beni hayal kırıklığına uğratmaz. Kekim de gerçekten lezzetli olur. Gerçekten sevmeli bunu Mary. Eminim torunum doğru seçimi yapacaktır. Benim keklerim en iyisidir. Nereden başlasam? Buna baksam mı? Garip ama iyi görünüyor. Şimdi deneyeceğiz. Yani fena değil. Tamam, burada ne var? Bunları deneyeceğim. Bu da fena değil. Ama beni mutlu etmedi. Vay canına ne büyük bir kek. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar lezzetli. Evet, bu kek kesinlikle en iyisi. Yaşasın, şefin pastası en iyisi oldu. Böyle bir tatlıya kimse dayanamaz. Burada kaç tane ürün var? Bu sefer ne pişiriyoruz? Çorba mı? İşte bu. En sevdiğiniz çorba hangisi? Yorumlarda yazın ve belki bir sonraki videoda kahramanlarımız onu hazırlayacaktır. Görünüşe göre şef çorba pişirmeyi ciddiye alıyor. Kaç farklı malzeme aldı baksanıza.
Şimdi biraz krema ve tereyağı. İşte böyle. Biraz da baharatları ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Sakin ol şef. Görünüşe göre bu çorbanın malzemeleri asla bitmeyecek. Şimdi de karidesler. Görünüşe göre Jane çok eğleniyor. Baksanıza. Hey, yemek pişirmeyi daha ciddiye alma vakti geldi Jane. Büyük anne zaten gerekli tüm sebzeleri kesmiş. Vay canına, görünüşe göre mantar çorbası bizi bekliyor. Muhtemelen büyük anne bu mantarları kendi kendine topladı. Ne kadar harika, krema da ekliyoruz ve çırpıyoruz. Süper. Büyük annenin çorbası ne kadar güzel. Gerçekten hiçbir şey hatırlamadım. Ya bunu koydu sonra sanki. Belki de bunu. Ya fena değil ama bu değil. Aa, peynir. Onu buraya bırakıyoruz. Evet, şimdi de karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Ve çorba pişirmek o kadar da zor değilmiş. Şimdi biraz havuç atalım. Harika. Vay canına, ne kadar havalı bir şey var. Hadi çırpıyoruz. Sanırım bunun yapmanın zamanı geldi. Bu çorba mükemmel. Bu arada benim özel tarifim. Nasıl büyük anne? Ya bu ne amatörler? Son dokunuş kaldı. İşte bu. Kimin çorbasını Mary'nin kalbine kazanacak? Jane'in çorbası çok sıra dışı olmuş. Gerçekten özel büyük annenin mantar çorbası var ama şefin enfes çorbası daha da kötü görünmüyor. Karar senin Mary.
Bununla başlayacağım. Tuhaf kokuyor. Ay, bu mantar mı? Mantardan nefret ederim. Sıradaki. Pekala, burada ne var? İlginç görünüyor. Hayır, hiç de öyle değil. Şimdi üçüncü çorba. Tam bir pisliğe benziyor. Tadına bakalım. Vay canına, bu yediğim en güzel çorba.
Vay canına Jane, tebrikler. Sadece inanılmaz bir zafer.